Piyasalarla ilgili bence oldukça olumlu bir haftaya girdik. Gerek Amerika'da faiz indirimi sinyallerinin artık açık açık ifade edilmesi, belki bu toplantıda değil ama sonbaharda faiz indirimlerinin ardı ardına geleceğinin düşünülüyor olması ve Amerikan ekonomisinde gördüğümüz yavaşlama emareleri ki bunu Ahmet Akarlı ile aylardır söylüyoruz. Bu haftaki programımızda hem Ahmet Akarlı hem Murat Aysan'la da hem Türkiye'ye hem de dünya piyasalarına ilişkin pek çok detayı bulabilirsiniz. Onları izleyiniz. Ben onlardan ve konuştuğum pek çok değerli insandan aldığım izlenimleri kendi mantık süzgecimden geçirerek buraya koyduğumda şunu görüyorum. Türk lirasındaysanız Türk lirasında kalmaya devam edebilirsiniz. Uzun vadeli tahvillerde, tahvil bonofollarında ciddi bir alış görme ihtimalimiz var. Oraya bakalım. Ve yine hisse senetleri tarafında da bankalarla olmak üzere yukarı yönlü bir hareketin emareleri var. Enflasyonun Haziran enflasyonun düşük çıkması gerektiğini biliyorduk. Öyle de çıkartıldı Temmuz 3'te. Ağustos 3'te bir miktar daha yüksek bir enflasyon rakamıyla Temmuz'a ait karşı karşıya kalabiliriz. Özellikle perakende tarafında da o yüzden alışlar görme imkanımız var. Ben hani 3 Ağustos'tan önce perakende hissesi alın daha sonra satarsınız derken gelecek yüksek enflasyon verilerini düşünerek bunu söylemiştim. Hatta sevgili Tunç Şatıroğlu da hocam bize bunlarla gel, ne kadar alalım, ne kadar yükseliş bekliyorsun, BİM mi Migros mu şok mu diye sormuş. Bugün de biraz önce gördüm BİM'le ilgili yeni raporlar gelmeye başlamış ama perakende hala Türkiye'de enflasyon çok düşmeyeceği için karlılığını sürdürebilecek sektörler arasında yer alıyor. Dolar ne zaman hareket edecek derken dolarda yukarı yönlü hareketin bir miktar hızlanacağını görüyoruz. O yüzden döviziniz varsa ve bugüne kadar bozmadıysanız çok para kaybettiniz. Evet. Ama bu noktadan sonra daha az para kaybedeceksiniz, onu söyleyebilirim. Çünkü nominal olarak dolar daha fazla artacak ama reel olarak bir getiri elde edemeyeceksiniz. Ben sonbahara kadar dövizde bulunması için bir neden olmadığını düşünüyorum ama farkındaysanız kimi yakalarsam Ahu Özyurt'a da, Temel'e de, özellikle Ahmet Kasım Han hocama da dönüp siyasette ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor diye soruyorum. Çünkü bir taraftan döviz almanızı ya da dövizde durmanızı tembih eden bazı ekonomistler eninde sonunda patlayacak, eninde sonunda patlayacak, eninde sonunda patlayacak diyorlar. Ben de diyorum ki patlaması olasılığını yüksek gördüğümüz bir anda bir black swan olması hariç biz bunu size ifade edeceğiz. O yüzden biz yani böyle atalım nasıl olsa bir yerde tutar değiliz. Mümkün olduğunca verilerle her gün Dikkat etmeye çalışıyoruz. O yüzden doların hareketi mevduat faizinin arkasında kalmaya devam edecek. Dolar artışı %4'ü falan bulmayacak. Şu anda döviz rezervindeki görece artış ya da enflasyondaki görece düşüş dolar almak için bir neden ifade etmiyor. Sadece doların artış hızı artacak. Yani ay 33 oldu tekrar, %0,7 arttı falan filan, bunları daha çok görebilirsiniz. Çünkü tahvilde falan da alsatlar oluyor. Bence daha fazla tahvile alış gelecek. Gri liste olayından sonra bunu gördük. Not arttırımından da sonra göreceğiz. Buraya daha fazla TL gelecek. Şu ana kadar hiçbir şey gelmemiş. Yani yok yabancı geldi, onu aldı, bunu aldı falan. Onlar Mehmet Şimşek'in borsaların iyi ve rasyonelleşmeyi destekleniyor imajını desteklemek için attığı mesajlar. Öyle çok yabancı babancı yok. En son Citibank'le Londra'da yaptığında biz faiz indirmeyeceğiz, bu program kararlılıkla uygulanacaktır mesajı gri liste sonrası bir etki yarattı. Yoksa arkadaşlar buraya gelen yabancı yok. Gelen de gecelik ilişki için geliyor. Öyle beklenildiği kadar o biz yapacağız buraya para yağacak falan, nasıl Arabistan'dan gelmediyse daha yurt dışından da Avrupa'dan da Amerika'dan da gelen para Trump'ta kulak, onu söyleyeyim. Şimdi peki dövizde duranlar bozmasın ama Eylül'e kadar da almaya gerek yok. TL'de duranlar ne yapsın? Ben borsa tarafına yabancı geleceğini düşünüyorum. Bunu Ahmet Akarlı da söyledi ama bu hafta önemli. Bakın ben size vergi yasa tasarısı ile ilgili birkaç şey söyleyeyim. Artık nelerin gelip nelerin gelmeyeceği kabaca belli oldu. Bu hafta meclise geliyor zaten nedir adı, kanun. Kanun çıkana kadar biz de her hafta zaten bununla ilgili yayın yapmak gerekliliğindeyiz. Biliyorsunuz bizim Taksim programımız var. Orada onu yapacağız. Askeri kurumlar ve gelir vergileri, yurt dışı çıkış harcı, hisse satışı konusunun 5 yıla alınması ve Eylül'e bırakılması, neler Eylül'e kaldı, neler Eylül'e kalmadı. Bu hafta ona dikkat etmeniz lazım. Çünkü oradan gelecek tasarıda girdi çıktılar. Borsada da etki yapabilir ama kısa vadede şu anda bir etki beklememek lazım. Çok fazla vergi yasa tasarısının sözün özü şunu söylemeye çalışıyorum. Mehmet Şimşek yine konuşacak. Mehmet Şimşek konuştuğu zaman piyasa için iyi olmuyor. Mehmet Şimşek'in en başta söylediğine kendini riayet etmesi lazım. Öyle sözlerle olmuyor. Eylem görmek istiyoruz diye. Hani bakalım vergide eylemini göreceğiz Mehmet Şimşek. Bakalım ne kadar bu programı Türkiye için kalıcı bir sürdürülebilir büyümeye götüreceksin. Biz Mehmet Şimşek'in söylediği doğruların Mehmet Şimşek'in iletişim yanlışlarına rağmen doğru anlaşılması için anlatmak zorundayız. Biz bu ülkede doğru söyleyenlerin doğrularını, yanlış söyleyenlerin yanlışlarını ifade edeceğiz. Ama tabii bu kredibilite yani inandırıcılık konusunda biz hiç kimseye o gözle bakmıyoruz. Söyledikleri nedir? Doğru mudur, yanlış mıdır? Başka bir şey olabilme ihtimali şu olasılıkla şöyle olur, bu olasılıkla başka olur, başka bir şey. O yüzden bizi izlemenin güzelliği budur. Biz siyasi görüşümüzden bağımsız yapmak istediğimiz şey doğruların bulunması, bilinmesi açısından size tasarruflarınızı ve düşüncelerinizi şekillendirecek gerçeklerle karşınıza çıkmaya çalışıyoruz. Güzel bir hafta olsun. Kısa bir haftada bol kazanç, sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum. Görüşmek üzere.